Merhaba. Başkan Philip Bey. Elmar Bey. Beste Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sayın Başkanım nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Sağ olun, saygılar.
We want to hear you first.
Thank you very much. And
Hoş geldiniz. 6 Şubat'ta büyük bir afet yaşadık. Bir felakete dönüştü.
We had an earthquake in 6th of February, and it has some devastating consequences, as you know.
Mersin de depremden etkilendi. Büyük sarsıntılar geçirdi ancak herhangi bir yıkım olmadı.
Mersin also was affected from the earthquake and also had some seism, but there is no demolishment in Mersin, luckily.
Ancak deprem bölgesinden çok sayıda insan bölgeye geldi.
However, a large number of people migrated from the earthquake zone to here.
Depremin ilk günlerinde 400 bin düzeyinde insanın buraya geldiğini tahmin ediyorum. Şu anki mevcut tabloda her ne kadar resmi kayıtlar bizim rakamları tutmasa da reel referanslarla tespitlerimize göre yaklaşık olarak 350 bin insan 6 Şubat depreminden sonra şehrimize gelmiş oldu ve kaldı. Az önce de söylediğim gibi reel referanslar üzerinden kayıtların doğruları yansıttığına inanmıyorum. Ortaya çıkan, bize aktarılan insan sayısıyla bizim kendi tespitlerimizdeki insan sayıları birbirinden farklı ama doğru olan rakamların bizim rakamlar olduğuna inanıyorum. Neden? Çünkü kentte yaşayan insanların rutin tüketimleri vardır. Bunlardan yola çıkarak objektif tespitler yapabiliriz. Bir tanesi su tüketimi. İkincisi ortaya çıkan çöp ya da atık miktarı. Üçüncüsü elektrik tüketimi. Bu üç kriter üzerinden gittiğiniz zaman her birinin kentte depremden bugüne kadar artış oranının %15'leri bulduğunu söyleyebilirim. Bu da yaklaşık 350 bin nüfusa tekabül ediyor. Doğal olarak sizin alanınız mülteciler, sığınmacılar ama bizim alanımız birinci <laughs> derecede kendi yurttaşlarımız, sığınmacılar ve genel anlamda buraya gelen insanlar. Yani biz olaya sadece sığınmacı ya da Türkiye Cumhuriyeti kimliği taşıyan vatandaş olarak bakmayız. Bir bütün olarak, insan olarak bakarız. İlk günlerde bu insanlar barınacak yer problemi yaşadılar.
The first problem is this sheltering problem here.
İlk günden itibaren yaklaşık olarak 10.000 insanı biz burada geçici barınma temin ettik.
From the beginning of the earthquake, the first day, we provided 10,000 people sheltering.
Bunların kimileri kısa süreli kaldı, birkaç gün kaldı, başka bir yere geçiş yaptı. Kimi 20 gün kaldı, kimi bir ay kaldı, kimi 1,5 ay kaldı. Kimi o günden bugüne hala toplamda o 10.000 kişinin 2500 kişisi hala misafirimiz. Bu mevcuttaki 350 bin nüfusun yaklaşık olarak 250 binin burada kalacağını düşünüyorum.
I believe that 250,000 of these people will remain here.
Bizim buradaki çizeceğimiz resim küçük detaylardan ziyade bir önce makro bir resim çizmek lazım. Yani 250 bin bir insan, bir kent nüfusuna eşdeğer bir insan buraya yük olarak gelir. Yani nasıl söyleyeyim, çok küçük boyutlarda olaylarla boğuşmayacağız. Mersin'in nüfusu 6 Şubat'tan önce yaklaşık 2 milyon 200 bin civarında bir nüfusa sahipti. Mültecilerle beraber yerli nüfus, mülteciler. Ama birdenbire şu anda 2.6 milyon nüfusa ulaştı. Oysa ki bizim kendi orijinal nüfusumuz 1 milyon 916 bin. Yani biz normal resmi bize aktarılan kaynaklarda kullanılan referans olan nüfusun %35 daha fazla bir yük taşıyoruz. Yani yaklaşık 3'te 1'ine tekabül ediyor. Bu çok büyük bir rakam. Şimdi de bu realiteyi, gerçekliği görüp çalışmalarımızı başlattık. Özellikle altyapı konusunda zaten hazır olan projelerimize finansman arayışına çıktık. Yeni projeler, revize projeler yapıyoruz. Bu konuda uluslararası kuruluşlarla da işbirliği yapıyoruz. Kenti bir an önce yeni ani nüfus artışıyla yüzleşen şehri ona uygun hale getirmek için çabalıyoruz.
I have to tell you, Mayor, since we last met, that my Turkish capacity in communication has not improved, and I will need to speak English. I know your counselor speaks very good French, but I'm very happy to be back in Mersin and to discuss with you the latest developments. I know how much you have been supporting the consequences of the earthquake, which took place in the 11 neighboring provinces.
And how much you have been efficient in coordinating assistance to the many Turkish citizens who had to leave these 11 provinces to come to Mersin and have been getting some strong support in these very difficult times for them. And also, just a last one, not only Turkish citizens have left these 11 provinces, but also Syrians with temporary protection who have been living in Turkey for some time and who had relatives also living in Mersin, because you are a province receiving a lot of Syrians with temporary protection, and they have also been hosted in these difficult times with a lot of generosity.
Mersin'de olmaktan mutluluk duyduğunu, 11 ili etkileyen depremden dolayı üzüntü duyduğunu, Mersin'e çok fazla kişinin geldiğini, içerisinde hem Türk vatandaşlarının hem ülkemizde uzun yıllardır bulunan Suriyeli vatandaşların hem burasının yakın olması hasebiyle hem de kendi tanıdıklarının, arkadaşlarının, akrabalarının burada olması sebebiyle Mersin'e geldiklerini bildiğini, bu konuda da sizin gösterdiğiniz misafirperverliğe teşekkür ettiğini söyledi.